Merhaba, Cenk Sönmez. Ordu'dan geliyorum. 27 yaşındayım. Normalde ziraat mühendisiyim ama şu anda müzik yapıyorum. Mesleğimi yapmıyorum. Özel bir şirkette çalışıyorum. Müzik aşkı buraya kadar getirdi tabii ki beni de. Müziği küçük yaşlarda annem bağlama çalıp söylüyordu. İşte o tabii ki kulağımızı doldurdu müzikle. Onun aşkıyla birlikte başladık. Şu anda müziği hobi olarak yapıyorum ama eğer jürilerden bir tanesi dönerse belki daha profesyonel anlamda, daha güzel yerlerde bu işi yapmak istiyorum.
Sen ne dersen de, sen ne dersen de, dünya dönüyor dönecek, hayat sensiz de sürecek. Bitecek acılar, bugünler geçecek. Sen ne dersen de yalan değil, yalan değil. Seni sevdiğim yalan değil, kahroldum yalan değil. Duyarsan bir gün başka sevgili bulduğumu, yalan değil, yalan değil. Artık kızmıyorum kaderime, bıraktı beni kendime. Bahtın açık olsun, yolun açık olsun, bırak beni halime. Dünya dönüyor dönecek, hayat sensiz de sürecek. Bitecek acılar, bugünler geçecek. Sen ne dersen de, sen ne dersen de, sen ne dersen de.
Merhaba.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Adınız?
Cenk.
Cenk. Kaç yaşındasın Cenk?
27 yaşındayım.
Şarkı söylemek, sahne yapıyorsun.
Tabii sahne alıyorum.
Sahnede de söylediğim bir şarkı değil mi?
Evet, genelde söylüyorum.
O zaman çok ciddi heyecanın var demektir. Çünkü ben bunu sahnede söylüyorum. Çok da severek söylüyorum. Albümüme de okudum. Bana ürkek geldi okuman. Yani finalde bir tek biraz böyle bir şey yaptın, bir nokta. O da finalde geldi bana. Ben o yüzden dönmedim. Bilmiyorum arkadaşlarımın sebebi nedir ama.
Çok güzel anlattın.
Ben heyecanına bağlıyorum. İnşallah bir dahaki sene tekrar katıl. Çok teşekkür ederiz.
Sağlık olsun. Sizinle birlikte burada olmak da güzeldi. Teşekkür ederim.
Sağ olun, ayağınıza sağlık.
Ayaklarına sağlık. Çok teşekkür ederiz.